19 Mayıs Cuma'da oğlanı tam gidelim baba dedi. Bir 10-15 dakikada var, gidip hocayı dinleyelim dedim camide. Hoca dedi ki ya dedi bu teröristler dedi hepsi bir araya gelmişler. Cumhurbaşkanımızı yok edecekler. Biz dedi Cumhurbaşkanımızın yanında süper alalım, cephe olalım. Bu teröristlere Cumhurbaşkanımızı dedi ezdirmeyelim. Allah Kur'an şahit. Ben milliyetçi bir adam. Hocam çok yanlış konuşuyorsun dedi. Hatta hatta burada dedim sizin bu konuşmaları konuşacağınız yer değil. Zaten dedim vatandaş gergin. Seçim yaşadık, bir daha seçime gidiyoruz. Burada dedim her etnik kökenden insan var dedim. Niye böyle konuşuyorsunuz dedim. Siz dedim vatandaşa dedim dinden imandan bahsetseniz dedim. Dedi ki ya ben dedi senden mi öğreneceğim dedi burada dedi ne konuşacağımı. Evet dedim burada Allah'tan, dinden, kitaptan, faizden, rüşvetten, fuhuştan konuşacaksın. Orası peygamber koltuğudur. Orada kafana göre konuşamazsın. Bütün cemaat üzerimize saldırdı başkanım.